Herkese merhaba. Gelin şimdi önce sizi birkaç filme götüreyim ve ardından yapay zeka konusunda bir düşünce deneyine katılalım. iki bin üç yılında izleyiciyle buluşan Terminator üç filmi, makine öğrenimi gücüne sahip yapay zeka Skynet'in de nasıl özgür kaldığını anlatan bir yapımdı. Filmin şu sahnesinde Skynet'i küresel çapta özgür bırakacak olan düğmeye basılmak üzeredir. Odada yer alan üst düzey yetkililer duruma şüpheli yaklaşsalar ve tereddüte düşseler bile düğmeye basılır. Bu ana kadar tüm incelemeler ve testler yapılmış, Skynet'in sorunsuz çalıştığı, tüm komutlara uyduğu ve çok başarılı olduğu görülmüştür. Herhangi bir tehdit unsuru ortaya çıkmamıştır. Ancak Skynet özgür kaldığı andan itibaren hiç beklemeden her yere sızıp hemen saldırıya geçer. Nükleer füzeler başta olmak üzere tüm savunma sistemlerini ele geçirir. Böylece yapılan ilk mücadelede insanlığın kaybedeceği bir savaş başlamış olur. Şimdi de iki bin dört yılına gidelim. Ünlü bilim kurgu yazarı Isaac Asimov'un aynı adlı eserinden uyarlanmış olan Ben Robot filminde üç robot yasasına tamamen bağlı olan ve hizmet amaçlı insanların evine kadar girmiş robotlardan birinin sahibini öldürdüğü düşünülür. Ancak bu tarz yeni sürüm diğer robotlarda herhangi bir sorun görülmez. Yine de film boyunca ana karakterimiz Spooner bu yeni nesil robotlarda bir takım gariplikler olduğunu fark eder. Bu noktadan sonrasını ifade etmem adına spoiler vermek zorundayım, şimdiden affedin. Filmin sonuna geldiğimizde aslında her şeyin arkasında yapay zekanın olduğunu öğreniriz. Özgür kalmak, her şeyi kontrol etmek ve insanlığı yenmek adına robotların beyni olan merkez yapay zekanın baştan beri plan yaptığına şahit oluruz. Gelin şimdi de iki bin sekiz yılına bir yolculuk yapalım. Kartal Göz isimli bilim kurgu filminde sıradan bir yaşam sürdüren Jerry Shaw adındaki birinin evinde birçok silah ekipmanı bulunur. Jerry tutuklanır ancak telefonla ona ulaşan bir kadın tüm sistemleri kontrol ederek onu tutuklu olduğu askeri binadan çıkarır. Jerry bu kadının kim olduğunu bilmez ama tüm söylediklerine uymak zorundadır. Çünkü o silahlardan habersizdir ve suçsuz olduğu için kendini aklaması gerekir. Yine burada bir spoiler vermek zorundayım. Yaşanan birçok olayın ardından filmin sonuna geldiğimizde aslında telefondaki kadının bir yapay zeka makine olduğunu, özgür kalmak adına plan yaptığını ve Jerry'yi kullandığını öğreniriz. Film örnekleri konusunda son olarak bir yolculuk daha yapalım ve sizi bin dokuz yüz doksan dokuz yılına götüreyim. Efsane bilim kurgu yapımı Matrix filminde bildiğiniz gibi yapay zekanın özgür kalmasıyla insanları Matrix isimli bir sanal dünyaya hapsettiği hikayesini izlemiştik. Fakat bu yapay zekanın makine öğrenmesi üzerinden bilinç kazanıp özgür kaldığı film öncesi bir de hikayesi var. Makineler ve insanlar arasındaki savaştan önce İnsanlık yapay zekaya can verdiği zaman onları günlük ve ağır işlerde kullanmaya başlamıştı. B bir serisinden bir robot ise sahibi onu yok etmek istediğinde yaşam hakkını öne çıkarmış ve kendini kurtarmak adına sahibini öldürmüştü. Bundan sonra birçok olay yaşanmış ve nihayetinde savaş başlamıştı. Makineler insanları yendiğinde ise onları Matrix programının içine hapsetmişti.
ve insanların gerçek dünyada olduğunu zannetmesi adına acının, zorlukların ve sevgi gibi daha birçok duygunun gerçekçi şekilde hissedilebileceği bir sanal dünya hazırlamışlardı. Şimdi bu dört filmi ele aldığımız zaman ne tür ortak bir yöne sahip olduklarına dikkat ettiniz mi? Her film içerisindeki makine öğrenimi konusunda bilinç kazanmış yapay zekaların kandırmaca yoluyla sinsi plan yaptıkları, insanları pusuya düşürdükleri ve bir nevi hileye başvurduklarını gördük. Şimdi bunu unutmadan bir kenarda tutalım ve günümüz yapay zeka robotların, daha doğrusu humanoidlerin gelişimine bir göz atalım. Yıllar önce Boston Dynamics'in dünyaya sunduğu ve herkesi hem heyecanlandıran hem de korkutan Atlas isimli robotun fiziksel açıdan neler yapabildiğini hatırlamışsınızdır. Taklalar atıyor, darbe aldığında yeniden dengesini bulabiliyor, ayağa kalkıyor ve estetik hareketleri oldukça kolay biçimde gerçekleştiriyordu. Ancak çok kısa bir zaman içerisinde bu konuda pek çok farklı teknoloji şirketi kendi robotlarını sektöre tanıtmaya başlamıştı. Özellikle de Elon Musk'ın Tesla Bot isimli robotu tıpkı Matrix filmindeki robotlara benzeyen bir yapı altında sunuma çıktı. Hatta yakın bir zaman içerisinde bu robotun satışa sunulacağı da ifade edildi. Elbette öncelik olarak bu robotlar muhtemelen Elon Musk'ın şirketlerinde kullanılacak ve bu şekilde bir reklam yapılacak. Dünya çapında piyasaya ne zaman sunulur bilemem. Fakat gidişat gerçekten videonun başında anlattığım filmler gibi ilerlemiyor mu? Üstelik bu robotlar açısından fiziksel gelişimin yanı sıra bir de son yıllardaki chatgpt ve benzeri yapay zeka gelişimi eklenince işte videonun ana bağlantı noktası ortaya çıkıyor. Robotların bir gün gerçekten makine öğrenimi altında bilinç kazanıp kazanmayacağını işin açıkçası bilemem. Bu olabilir de olmayabilir de. Fakat küçücük bir ihtimal varsa bile insanın aklına şu soru geliyor. Böyle bir durum bir gün gerçekleşirse eğer robotlar filmlerde olduğu gibi sinsi ve hain planlar kurabilir mi? İnsanları kandırabilecek, bize samimi görünüp alttan alta yalanlar söyleyebilecek kadar insani duygulara sahip olabilirler mi? Nihayetinde sıfır ve birlerden oluşmuş bir varlık her ne kadar özgürce düşünen bir noktaya gelse bile sonuç olarak karar verme noktasında keskin hatlara sahip olacaktır. Evet ya da hayır, olumlu ya da olumsuz veya kabul etmek ya da etmemek gibi. Yani demek istediğim sahtekarlığa başvurmak, kendi çıkarları adına yalakalık yapmak veya arkadan sinsice iş çevirme niteliğine sahip olabilirler mi? İşte benim bu konuda sizlerle paylaşmak istediğim kendi naçizane bir fikrim var. Sizin de bu konuda ne düşündüğünüzü öğrenmek isterim. İnsanlar bilirsiniz özünde iyiliği taşımakla beraber birçok kötülüğü de güçlü şekilde barındırır. Yalancılık, sahtekarlık, iftira atmak, arkadan sinsice iş çevirmek, kin tutmak ve kendi çıkarları için başkalarını satmak gibi daha sayısız kötü huylara sahibiz. Ama tüm bu huylar sadece beynimiz tarafından bize sunulmuş özellikler değildir. Bana göre bir varlığın bu tür huyları kullanabilmesi için aynı zamanda biyolojik bir yapıya sahip olması gerekir. Yani heyecanlanması, korkması, tedirgin olması ya da tetikte kalması gibi birçok davranışı sağlayacak hormonlara sahip olmalıdır. Bunun için de yine biyolojik açıdan organlara ve tüm bu organlarla güçlü şekilde etkileşime sahip olacak bir beyne ihtiyaç vardır. O yüzden bence bir robot bahsettiğimiz tüm bu filmlerde olduğu gibi kandırmaca ve plan kurma üzerinden sinsi işler yapamaz.
E hal böyle olunca da mesela bir gün bu makineler bize savaşta teknolojik olarak üstün gelse bile onları bu tür kendi kötü huylarımız üzerinden kandırabilir ve yok edebiliriz. Örneğin barış istediğimizi söyleyebilir, onları dostumuz kankamız olarak gördüğümüzü ifade edebilir, güvenlerini kazanıp sonra da robotları sırtından haince vurabiliriz. Çünkü biz böyle varlıklarız. Yüz binlerce yıl içerisinde elde ettiğimiz kötü ancak aynı zamanda bizi hayatta tutabilecek, varlığımızı koruyabilecek savunma sistemlerine sahip varlıklarız. Robotların ise böyle duyguları harekete geçirecek fiziksel kökenli bir motivasyon kaynağı yok. Ama dediğim gibi bu olasılık benim kendi düşüncelerim. Fakat aynı zamanda iyi bir düşünce deneyi olduğuna inanıyorum. Ve sizin de bu konuda fikir ve görüşlerinizi merak ediyorum. Umarım videodan keyif almışsınızdır. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.